Selamların en güzeli Bursa'dan birinci Murat Hüdavendigar Camii'nden Bir Nebze Siyer Nebi YouTube kanalı izleyicilerimizin üzerine olsun. Efendim bu hafta Bursa'dayız. Bursa'da birinci Murat Hüdavendigar Camii'ndeyiz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına dair ne var ise bugün bu yayınımızda inşallah anlatmaya çalışacağız. Haydi buyurun birinci Murat Hüdavendigar Camii'nden bir siyer yolculuğuna çıkalım. Efendim bu hafta Bursa'da birinci Murat Hüdavendigar Camii'ndeyiz. Geçtiğimiz haftalarda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin vahyin ilk günlerine dair neler yaşandı, ilk Müslümanlar kimlerdi, Erkam bin Ebu'l Erkam'la tanışmasından bahsetmiştik. Aslında bu hafta Darul Erkam'dan bahsedeceğiz. Erkam bin Ebu'l Erkam kimdi ondan bahsedeceğiz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Darul Erkam'da nasıl bir müfredat uyguladı? Orada bulunan sahabelere nasıl bir eğitim yöntemi uyguladı? Bu yayınımızda bunlardan bahsedeceğiz. İnen ayetlerden bahsedeceğiz. Darul Erkam'ın yiğitlerinden bahsedeceğiz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem neden Erkam bin Ebu'l Erkam'ın evini seçti? O evin özellikleri neydi? Bundan bahsedeceğiz. Yine kıymetli kardeşlerim, içerisinde bulunmuş olduğumuz birinci Murat Hüdavendigar Camii ile alakalı caminin içerisinde yayınımızda sizi gezdireceğiz. Bu cami bu hafta sizlere ağırlıklı olarak inşallah Darul Erkam ve Darul Erkam müfredatından bahsedeceğiz. İlk kırk beş Müslüman var, onlardan bahsedeceğiz. Ben konuya girmeden önce Darul Erkam'ın bugüne bakan yüzüne biraz değinmek istiyorum. Aslında bugün en büyük problemlerden bir tanesi. Biz genç kardeşlerimizin özellikle ben nereden başlayıp ne yapmalıyım diye soru soran kardeşlerim, bu çıkmazın içerisine düşmüş olan kardeşlerim, öncelikle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Darul Erkam'da nasıl bir müfredat uyguladı buna bir baksınlar. Sonra uygulamış olduğu müfredatı kendi hayatlarına da tatbik etsinler. İşte kıymetli dostlar, o zaman ben nereden başlamalıyım sorusunun cevabına erişmiş olurlar. Erkam bin Ebul Erkam kimdir bu yiğit sahabe? Kıymetli kardeşler, Erkam bin Ebul Erkam on sekiz yaşlarında Mahzunoğullarında genç bir delikanlı. Şimdi böyle Mahzunoğulları dediğim zaman tabii kim bu Mahzunoğulları? Hani hep deriz ya, cehaletin babası olan Ebu Cehil. Ebu Cehil'in soyundan bahsediyoruz kıymetli kardeşlerim. O dönem için Ebu Cehil'e Firavun diyorlar. İşte Firavun'un ailesinden bir Musa çıkıyor. O da Erkam bin Ebul Erkam oluyor. Mahzunoğullarından Abdülmenaf oğlu Erkam bin Ebul Erkam on sekiz yaşlarında yeni evlenmiş. Babası ona Safa Tepesi'nin tam böyle kenarında büyükçe çok güzel bir ev hediye etmiş.
Erkam tabi bu mutluluğun içerisinde hayatını sürdürürken aile içerisinde de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle alakalı sürekli ileri geri konuşuyorlar. Özellikle Ebu Cehil işte putları inkar etmesinden bahsediyor. E, onun bir yetim olduğundan, yalancı olduğundan, ağıza ve akla gelinmeyecek kötü sözleri Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine sarf ediyorlar. Erkam tabi kıymetli dostlarım bu sözleri duyunca kafasında bir çelişki yaşıyor. Çünkü daha önce babası Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle ticaret yapmış olan birisi. Aklından şöyle geçiriyor. Diyor ki Muhammed böyle birisi olamaz. Yani annem, babam, amcalarım herkes böyle diyor ama Muhammed böyle birisi olamaz. Ben diyor en iyisi gideyim bunu bir Muhammed'e sorayım. Bu işin aslı astarı nedir diye. Aslında Erkam burada on sekiz yaşında şu içimizdeki ön yargı putunu kırmış da oluyor. Ön yargılı davranmıyor. Diyor ki ben gideyim Allah Resulüne sorayım. O ne derse o doğrudur. O ne, ne, ne der, işin aslı nedir, astarı nedir ondan öğreneyim diye kıymetli dostlarım. Çıkar evinden Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bulunmuş olduğu Kabe'nin etrafındaki yere gelir. Yani metef alanına. Tabi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıymetli kardeşlerim burada Hazreti Ebu Bekir'le birlikte düşünüyorlar. Biz bu eğitim kurumunu nerede kuralım? Bu insanları nerede toplayalım? Çünkü kıymetli kardeşlerim Mekkeli müşrikler akın akın gelen Müslümanlarla birlikte, yani şöyle düşünün, her soylu aileden birisi Müslüman oluyor. Artık rahat vermiyorlar Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme. Topluca gördüklerinde geçtiğimiz bölümde demiştik Said bin Ebu Vakkas da ilk kanı dökmüş. Yani sürekli bir baskı var, sürekli bir alay var, sürekli bir onları kışkırtma var. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz de bir yer arıyor. İnsanları bir araya getirelim, Kur'an'ın inen ayetlerini konuşalım. İşte sünnet nedir, hadis nedir bunlardan bahsedelim. E, muhtemeattan bahsedelim. Bunları konuşulacak alan yok. E, etrafındaki insanların hepsi mimlenmiş. Ebu Bekir olmaz, Osman olmaz, Allah Resulü olmaz, amcası Ebu Talib'in evi olmaz. Erkam bin Ebu'l Erkam da kıymetli dostlar bu düşüncelerle Allah Resulü'nün yanına gelir. Muhammed der. Böyle böyle söylüyorlar seninle alakalı. Bana sen de bahset bununla alakalı. Bu nedir? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kıymetli dostlarım Erkam bin Ebu'l Erkam'a peygamber olduğunu, ona vahyin geldiğini ve hangi ayetlerin indiğini bahseder. Erkam tabi önce bir şaşırır, bir düşünür. Daha sonra kıymetli dostlar orada iman eder. Tabi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Erkam'ın imanından sonra orada çok mutlu olur. Erkam Allah Resulü'nü evine davet eder. Ya Resulullah der, ben yeni evlendim. Evim çok güzel ve büyükçe bir ev. Ebu Bekir'le birlikte benim evime ziyarete gelin. Peygamber Efendimiz ona bir tembihte bulunur kıymetli dostlarım. Çünkü o dönem içerisinde zaten ciddi bir baskı var üzerlerinde. Erkam'a der ki Müslümanlığını aşikar etme. Sen bir bekle, bir sabret. Biz der sana bir vakit Ebu Bekir'le birlikte geleceğiz. Erkam oradan evine gider kıymetli dostlarım.
Erkam evine gider. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kıymetli dostlarım, bir rivayete göre o gün Erkam'la görüştükten sonra, bir rivayete göre de ertesi gün. İşte burada size çok özellikle bir şey söylemek istiyorum. Özellikle bir şey söylemek istiyorum daha doğrusu. Herkes uyurken, her insan rahatındayken ayakta olan kişi davasının adamıdır kıymetli kardeşlerim. Bu sözümü unutmayın. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de Mekke halkı, Mekke müşrikleri uyurken öğle vaktinde, kaylule dedikleri bir vakitte Hazreti Ebu Bekir'le birlikte çıkar, doğruca Erkam bin Ebu'l Erkam'ın evine gider kıymetli dostlarım. Tabi Erkam evine gittiği zaman hemen eşine de olan durumları anlatır, eşine de tebliğ eder, eşi de Müslüman olur. Eşinin ismi de kıymetli dostlar Hint. O da on yedi yaşlarında genç bir kız kardeşimiz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bekir'le birlikte kıymetli dostlar Erkam'ın evine giderler. Kapı çalınır. Erkam o kadar muhteşem karşılar ki Allah Resulü'nü. Hoş geldin ya Resulullah der. İçeri girerler. Tabi eşi de aynı şekilde hürmet gösterir. Önce onlara çeşitli hediyeler sunarlar. Mekke'de bir adettir. Yeni evlenmişler. Hemen ikramlar verilir Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme. Biraz yenilir, içildikten sonra Erkam Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme ya Resulullah der, sana evimi gezdirmek istiyorum. Gel bir evi seninle birlikte gezelim der. Tabi Peygamber Efendimiz eve girdiği için kıymetli dostlarım, açıkçası hem evin o atmosferinden etkilenir hem de gerçekten ev çok uygundur. Erkam Allah Resulü'nü alır, işte der ya Resulullah salon burada, evin arka bahçesi burada, diğer odaları burada, evin bir ön bahçesi var, ön avlusu var. Tabii çok ciddi şekilde gezdirir. Allah Resulü içinden geçirir. Acaba der olur mu? Hani bu ev olur mu diye. Tabii Erkam'a söyleyemez kıymetli dostlarım. Nasıl söylesin? O esnada orada Erkam bin Ebu'l Erkam ya Resulullah der. Ev senin evin. İstediğin şekilde, istediğin türden kullanabilirsin. O an Hazreti Ebu Bekir'in bize rivayetidir kıymetli dostlar. Şöyle söyler. Vallahi der yirmi üç yıllık nübüvvet döneminde, hatta kırk üç yıllık dostudur Allah Resulü'nün. Ben der Allah Resulü'nü bu kadar sevinçli ve mutlu görmemiştim. Erkam'a der öyle bir dua etti ki ben der eminim o duası da kabul olunmuş dualardandır ve cennette Kevser havuzunun başında Allah Resulü ile birlikte oturacaklarına ben şahidim der. Çünkü Peygamber Efendimiz çok sevinmiş. Yani düşünün, bir çıkmazın içerisinde ve karşısına on sekiz yaşında bir delikanlı çıkıyor. Buranın da altını çizmek istiyorum. Genç bir delikanlı çıkıyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme evini hediye ediyor resmen kıymetli dostlar. Tabii Peygamber Efendimiz bu teklife karşı çok sıcak bakıyor. Çünkü ev kırk kırk beş kişinin alabileceği seviyede. Evin konumu çok güzel. Birazdan bunlara da değineceğiz kıymetli dostlarım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem evden çıkar kıymetli dostlar.
Ben biraz Erkam bin Ebu'l Erkam'dan tekrar bahsetmek istiyorum. Erkam on beşinci Müslüman kıymetli dostlar. Ondan önce daha on dört tane Müslüman var. Yani bu davanın nereye gideceği belli değil. Erkam daha o dönem içerisinde öyle bir yiğitlik, öyle bir cesaret göstermiş ki Mahzunoğullarından Abdülmenaf'ın oğlu evini Allah Resulüne teslim etmiş. Ya Resulullah demiş, gelin bu eve, bu evde yapalım eğitimi. Bu evde Müslüman olsun insanlar. Kur'an bu evde okunsun. Kur'an'ın ayetleri bu evde değerlendirilsin deme cesaretinde bulunmuş ve on sekiz yaşında bir delikanlı tekraren altını çiziyor. Evin konumu. Bugün hacca ve umreye giden kardeşlerim bilirler. Sefa tepesinden dışarı çıktığınızda bir yürüyen merdiven vardır. Onunla inip öyle çıkarsınız ya da içeri girdiğinizde yürüyen merdiven görürsünüz. Tam karşısı Darül Nedve, onun karşısı Darül Erkam'dır. Böyle iki tane koca sütun. Oraya gittiğinizde Erkam bin Ebu'l Erkam'a bir Fatiha da okumuş olursunuz. Evin konumu niye bu kadar önemli? Mekke'nin tam merkezinde, çok kalabalık bir yer. Yani eve giren çıkanı tespit etmeniz mümkün değil. İkincisi kıymetli dostlarım, Erkam bin Ebu'l Erkam Mahsunoğullarından. Mekkeli müşriklerin hiçbirisi Mahsunoğullarından birisinin çıkıp da Müslüman olacak, üzerine bir de evini verecek diye tahmin etmez. Üçüncüsü kıymetli dostlarım, Erkam on sekiz yaşında bir delikanlı. Hani bu işler hep büyükler üzerinden yürür diye bir düşünce var ya, bugün de öyle düşünmez miyiz biz? Ya o daha çocuk. Ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona bakmadı. on sekiz yaşında bir delikanlının üzerinden İslam'ın temellerini attı kıymetli dostlarım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu davayı gençlerin omuzunda yükseltti. Peygamber Efendimizin bir hadisi şerif var, sizlere bahsetmek istiyorum. Allah beni gençlerle teyit etti diyor. Bakın altını tekraren çiziyorum ve tekrar ediyorum. Allah beni gençlerle teyit etti. Bu ne demek kıymetli dostlarım? Aslında bugüne bakan yüzünü de konuşalım. Peygamber Efendimiz gençlere o kadar büyük mesuliyetler ve o kadar önem arz eden işler verdi ki bugün Erkam bin Ebu Erkam on sekiz yaşında bir delikanlı, İslam'ın bütün ayetleri neredeyse o evin içerisinde inmiş ve o evin içerisinde ayetler üzerinden bugünkü bizim uyguladığımız muamelatlar oluşturulmuş. İslam'ın ilk kırk beş talebesi dediğimiz talebeler o evin içerisinden çıkmış. Allah Resulü ne yaptı? Bir de bunu da eklemek istiyorum. on sekiz yaşında bir delikanlı Erkam'la başlattı. on sekiz yaşında yine bir delikanlı Üsame'nin ordusuyla, hani ordu komutanı yaptı Mekke'de, Medine'de kıymetli dostlarım. O Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Rahman Rahman'a giderken o yattığı yatakta Üsame'nin ordularını sordu. Gençle başlattı, gençle bitirdi. İşte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bize en büyük vasiyetidir bu. Bence bunu iyi anlamak ve iyi okumak gerekiyor derim kıymetli dostlarım. Kıymetli dostlar, tabi Darül Erkam'da kimler vardı? Müfredat neydi? Biraz bunlardan bahsedelim sizlere. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, biz şimdi ekranlara yansıtacağız. Bu önce bu tabloyu biraz incelemenizde fayda var. İlk kırk beş Müslüman kimdi? Bu kırk beş Müslüman tabi ilki Hazreti Hatice kıymetli dostlar. Allah razı olsun ondan, annemizdir Hatice annemiz. İlkliği hiçbir zaman kimseye de bırakmamış. İlk Müslüman Hazreti Hatice, sonra devam ediyor. İşte Hazreti Ali, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Osman, Said bin Ebu Vakkas, Osman bin Talha, Osman bin Mahsun. Bunlar bu şekilde hep devam ediyor.
Ekrana biz yansıtıyoruz şu an. Diyoruz şu an. E, siz bunları iyice bir inceleyin, irdeleyin. Özellikle, özellikle bakın iki kere te- tekrar ettim. İnceleyin diyorum ki biraz siyer bilgilerinizle ben bir allak bullak etmek istiyorum. İslam fakir ve fukara kölelerin üzerinden yükselen bir din değil. Fakirlik Müslüman birinin kaderi de değil kıymetli kardeşlerim. Şimdi sen bunu nereden çıkardın diyorsun. Ben hemen şöyle söylemek istiyorum. Bizlere genellikle böyle Ramazan aylarında özellikle işte biraz demagoji yapmak adına, birazcık böyle ağlatmak adına hep bize böyle fakir, köle Müslüman sahabelerden bahsederler. Aslı işin böyle değil kıymetli dostlarım. Tabloyu inceliyorsunuz şu an değil mi? Tabloda ne görüyorsunuz? Hangi aileden insanlar var? Hangi soydan insanlar var? Maddi durumları neler? Köleler mi yoksa başka birileri mi? Bunların hepsini şu an görüyorsunuz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu davayı Mekke'nin en soylu kişileri üzerinden devam ettirdi. Zaten böyle olmasaydı kıymetli dostlar Mekkeli müşrikler bu kadar ayağa kalkmazdı. Yani şöyle söylüyorum, Ebu Cehil'in yeğeni Erkam bin Ebu Erkam bu davanın en baş kurucuların içerisinde evini teslim etmiş birisi. Haliyle tabii ki Ebu Cehil bu denli Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme hiddetlenir. İslam'a bu denli hiddetlenir. Çünkü artık oyunları bozuluyor. Çünkü artık o e, şirk pisliği, şirk putluğu ortadan kaldırılmaya başlıyor. İnsanlar akın akın teveccüh gösteriyor Allah. Hazreti Ali'nin de burada bir sözünü söylemek istiyorum. Dünyayı diyor avucunun içinde gibi hissedeceksin, bakacaksın ama ona meyil etmeyeceksin diyor. İnsanın zühdü diyor burada belli olur. Bizler bugünün Müslümanları evet dünya bizim avucumuzun içinde ama biz ona meyil etmeyeceğiz. Gerektiğinde kullanacağız. Gerektiği kadar kullanacağız. Asıl asıl olan davamızı unutmayacağız kıymetli dostlar. Kıymetli kardeşlerim, müfredat neydi? Hemen biraz ondan bahsedelim. Müfredat Kur'an ve sünnetti kıymetli dostlar. Yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem müfredat olarak inen ayetleri ve Kur'an-ı Kerim'den bahsediyordu. Kendi sünnetinden bahsediyordu. Tabi burada en önemli şey Peygamber Efendimizin Darul Erkam'da kırk beş tane ilk talebesine aşılamış olduğu ilk şey. Bir, sağlam bir akide, yani sağlam bir iman kıymetli dostlarım. İkincisi ruhi eğitim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem orada bulunan kişilerin ruhlarını eğitti. Peki üç ne kıymetli kardeşlerim? Akli eğitim. Peki akli eğitim ne demek? Allah Resulü kavramları değiştirdi. Yaptığı ilk şey kavramları değiştirmek oldu. Peki kavramak istiyorum. Ben Darül Erkam'ın içerisinden bir yiğit görüyorum. Amr bin Fuheyr kıymetli dostlarım. İlk Darül Erkam içerisinde ilk yiğitlerden bir tanesidir. Kavramlar dedik ya size. Bakın şimdi anlatayım ben size. Amr bin Fuheyr, bir maune olayı. Hicretten yaklaşık beş yıl sonra kıymetli dostlarım. Medine'de gerçekleşen bir olay. Cebbar isimli birisi var. Aşırı güzel mızrak kullanıyor. E, bir maune'de Kaldırıyor mızrağını, bir maune olayı gerçekleşmiş. Fırlatıyor, atıyor Amr bin Fuheyre. Amr bin Fuheyre o mızrak girdiği zaman füstü vallah diyor, ben kazandım diyor. Şimdi Cebbar şokta. E ben öldürdüm, sen nasıl kazanıyorsun? Kıymetli kardeşlerim, Amr bin Fuheyr için ölmek, şehadete gitmek. Ama o an için Cebbar öldün ve gittin. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kavramların içerisini bu şekilde doldurdu. Bu şekilde eğitti. Tabi sonra Cebbar ne yapıyor biliyor musunuz? Katate isimli bizim bir sahabemizin yanına gidiyor. Diyor, olayı baştan sona anlatıyor. Ya diyor ben attım mızrağı, öldü. Fustu vallah dedi, ben kazandım dedi. Bu diyor nasıl bir iman, nasıl bir inanç, anlat bana. Ve daha sonra Cebbar ne oluyor biliyor musunuz? En büyük, en önde gelen sahabelerimizden bir tanesi oluyor. Cebbar'ı Bedir'de de göreceğiz, Uhud'da da göreceğiz, Hendek'te de göreceğiz kıymetli dostlarım. Mute'ye kadar göreceğiz, orada da şehit olacak kıymetli dostlar. İşte bir yiğidi Allah alıyor, yerine bir yiğidi çıkartıyor. Bununla bitiyor mu? Bitmiyor. Darul Erkam'ın kıymetli kardeşlerim diğer bir yiğidine bakalım. Hepimiz biliyoruz, çok çok duyacağız. Abdullah İbni Mesud. Bakın bunu çok duyacağız ha, Abdullah İbni Mesud'u. Abdullah İbni Mesud kıymetli dostlarım Darül Erkam'ın o dönem içerisinde en iyi, böyle en başarılı talebelerinden bir tanesi. Nübüvvetin beşinci yılı kıymetli dostlarım. Rahman suresi inmiş. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, tabi Hazreti Ömer de Müslüman olduğu için artık her şey aşikar bir şekilde, kim diyor Rahman suresini Kabe'de okumak ister? Kıymetli dostlarım, Abdullah İbni Mesud ben ya Resulullah der. Sen dur der Allah Resulü. Tekrar eder Peygamber Efendimiz, Abdullah İbni Mesud ben der, sen dur der. Üçüncüden sonra Allah Resulü tamam der, sen oku. Şimdi neden Peygamber Efendimiz bunu kıymetli dostlarım bu şekilde e, sen dur diyor? Abdullah İbni Mesud biraz zayıf bir e, sahabe. Böyle ayak bilekleri falan e, el bileği kadar zayıf, böyle biraz çelimsiz olduğu için ona bir kolay zarar verirler. Onun hemen üzerine giderler diye. Hatta şöyle bir anı var. Abdullah İbni Mesud Medine'de bir hurma ağacına çıkıyor. Altında da bizim sahabelerimiz şöyle bakarken gülüyorlar. Allah Resulü anlıyor. Çünkü çok ince bacaklı olduğu için gülüyorlar. Allah Resulü diyor ki siz gülün gülün diyor. O bacaklar var ya, o bacaklar diyor. Cennette diyor nelerin üzerine çıkacak siz biliyor musunuz diye de uyarıyor kıymetli kardeşlerim. Tabi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah İbni Mesud'u Kabe'ye gönderiyor. Abdullah İbni Mesud Er-Rahmanu allemel Kur'an halakal insane min salsalin kel fakhar diye Rahman suresinin ayetlerini okumaya başlayınca müşrikler Abdullah İbni Mesud'un hemen üzerine çullanıyorlar. Bayıltana kadar dövüyorlar kıymetli kardeşlerim. Abdullah İbni Mesud tabi bayılıyor. Sonra onu Darül Erkam'a taşıyorlar. Peygamber Efendimiz Mesud diyor. Mesud üzülüyor. Ben sana demedim mi diyor. Abdullah İbni Mesud gözlerini açınca ya Resulullah diyor.
Vallahi diyor ben orada öyle bir şey gördüm ki aziz olan bizdik, zelil olan da diyor onlardı diyor. İşte kıymetli dostlarım, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin kavramlar içerisindeki değiştirdiği değişiklik bu iki sahabe üzerinden size örnek vermek isterim. Bugün de öyle. Ne yazık ki bugün de öyle. Biz bugün eğer Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dediği gibi kavramları değiştirmezsek, kavramların onun gibi içerisini doldurmazsak bu kavram boşluğu içerisinde günümüz problemleriyle cebelleşip dururuz kıymetli dostlarım. Ruhi eğitim neydi? Ruhi eğitimde sağlam bir iradenin olması kıymetli dostlarım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sağlam bir irade inşa etti orada bulunan. Darül Erkam'dan altı yıl boyunca Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu eğitim sistemiyle devam ettirdi. Daha sonra bu eğitim sistemi Medine'de de aynı şekilde devam etti. Kanalımızı izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz kıymetli kardeşlerim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğen butonuna da basmayı unutmayın. birinci Murat Hüdavendigar Camii'nden, birinci Murat Hüdavendigar Türbesi'nden Allah'a emanet olun. Selamların en güzeli sizlerin üzerine olsun.